Herkese yepyeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün serimize tam gaz devam edeceğiz. Şimdi arkadaşlar en sonki serimizde yüzde altmış dokuzduk. Ben video haricinde yüzde yetmiş yaptım karakterimi. Ve en son bildiğimiz gibi bankada elli M paramız kaldı ama e, bu iki M'ini pot depoladım arkadaşlar. Birazcık üstüme de pot aldım. Birazcık pot depoladım. X-Flash depoladım. Wolf aldım vesaire derken iki M zaten su gibi gidiyor. Yani ben anlamıyorum arkadaşlar. Gerçekten pota çok fazla para gidiyor. Her neyse bugünkü hedefim de arkadaşlar şu olacak. Arkadaşlar karakterimizi yüzde seksen exp oranına getireceğiz inşallah. Bugün e, ve ekstradan da e, bankamızla da altmış M'e ulaşmaya çalışacağız. Daha fazlasını istemiyorum çünkü altmış M olsa yeter bizim için. E, yani para kasmak daha böyle bizim için artık e, işte etkinliklerle oluyor arkadaşlar. Kolay kolay başka öbür türlü pazarla para kasması zor oluyor. E, bu arada şu X P flash'ımızı basalım. Unutmayalım. Şimdi şöyle girelim. Evet dostlar, e, bugün X P'mizi nasıl kasacağız? Bugünkü X P'mizi kasmamızın en önemli şeyi e, bu esnaftaki chat görevi kaldı biliyorsunuz en son. Bunu yapıyorum arkadaşlar. Seri yapıyor. Zaten çarda sıkıntı yok ama bayağı uzun bir görev. Yaklaşık bir milyar X veriyor bildiğiniz üzere. E, yüzde yetmiş başladık. Bakalım Allah utandırmasın. E, daha sonra arkadaşlar savaş vesaire şu ıvır zıvır olacağı için ben e, şeyle düşünüyorum. Yani savaş varken drakileri falan yaparız diye düşünüyorum. O şekilde düşündüm. Bu arada bakın şu direkt bossları bu içeride kestiğiniz zaman diğerlerini kesmenize gerek yok. Yani bu chat görevinde aklınızda bulunsun. Mesela boss olduğunun hangisinin boss olduğunu anlıyorsunuz zaten. İlk kapıda var, ikinci kapıda var ve en sonda var. M S gibi düşünün. Mesela bu arkadaş Hellbreaker'lı. Değişik. Bunda kesinlikle bir kafasında bir şey olabilir. Yani şöyle keselim bakalım. Şu kağıttan çıkarmamız gerekiyor ya arkadaşlar. Bakın bak çıktı bu kadar. Bir de en sona gidiyorsunuz. En sonda da bitiriyorsunuz. Bunu da böyle ince bir şekilde verelim arkadaşlar. Neyse videonun girişini daha fazla uzatmayalım. Bakalım e, neler olacak bugün, nasıl droplar alacağız. Draki'den olsun, J R'miz nasıl geçecek, F T'den mavi kutumuzu alabilecek miyiz? İnşallah bugünkü hedefimize de ulaşacağız arkadaşlar. Ve karakterimizi en kısa sürede Rebirth'e doğru götürme e, yolunda adım adım güzel bir şekilde gidiyoruz. Ee, yani yüzde yetmiş olduk. Gerçekten güzel bir oran. Yani seksen üç level'da sekiz nokta yedi milyar isterken premiumsuz bir şekilde işte Drakilerle, ıvırlarla, zıvırlarla, şunla bununla güzel bir eks kastık. Güzel de para kastık. Gerçekten arkadaşlar hani sıfır sermayeyle ben bu oyuna yüz K ile başladım. En baştan seriyi izlemek isteyen olursa bu arada kartlarda sağ tarafta var. Oradan tıklayıp izleyebilirsiniz. En baştan böyle kolaj filmi gibi izlediğiniz zaman kolay değil arkadaşlar yani. Buradan buralara gelmek premiumsuz bir şekilde zor. Şimdi inşallah Allah utandırmazsa daha da güzel yerlere geleceğimizi düşünüyorum. Zaten arkadaşlar belli bir görevler falan bittikten sonra D C Premium'u basacağız elbette. Farm'a da başlayacağız. Neyse videonun girişi çok fazla uzadı. Şimdi kapatıyorum. Görüşmek üzere diyelim.
Evet dostlar, üç adet Draki'miz bitti. Sadece üç adet Draki'den e, bir tane Monster Stone alabildik. Yine buna da şükür, bunu alamadığımız zamanlar da oluyor. E, bütün bu Draki görevlerini de bitirdik. Sizlere, sizlerle birlikte onları da verelim, teslim edelim. Bu M S'den güzel bir takı atar inşallah. Ee, yani atarsa iyidir. Bu arada arkadaşlar e, yüzdemiz nasıl bu kadar hızlı arttı? Bu chat görevini yapıyoruz. Yani nereden baksanız bayağı az kaldı bu chat görevi de. Şu an savaş var, yapamıyorum o yüzden. Şöyle üç tane daily görevimizi de teslim edersek gayet yetmiş altı kırk dokuz girdim içeri. Son boss'a kadar kesmek gerekiyor arkadaşlar. Burada exp istiyorsanız son boss'a kadar kes-, kesmeniz gerekiyor. Bir de üzerine de şu M S'ye de girelim bakalım. Belki güzel bir şey atar. Takı falan alırız. M S'nin sonucunu gösteririm arkadaşlar. Bir drop çıkarsa gösteririm. Çıkmazsa devam. Evet dostlar, bugün de F T'den çıktım. Bugün F T'den maalesef e, yeşil kutu aldık. Yani partimizde çok fazla adam öldü. Maalesef ki yeşil kutuyla bugünkü F T'yi tamamlamış olduk. Nasip kısmet, yapacak bir şey yok. Her gün mavi kutu alacağız diye bir şey de yok. Ama yeşil kutunun bayları da oldukça düşük. Yani şöyle göstereyim. yedi yüz on beş K'dan bayı var. Yani kötü oldu bu. Ama olsun. Yapacak bir şey yok. Para paradır arkadaşlar. Atalım bankamıza dursun. En kötü bir M'den pazara koyar satmaya çalışırız. Şimdi bir J R'ye geçeceğim Legolas'la. İnşallah J R'ye de kazanırız. J R'yi kazanırsak <clears throat> güzel olacak arkadaşlar. Çünkü F T'yi bu şekilde geçirmemiz bizim için bayağı kötü oldu. Sıkıntı yok. Geçelim J R'mize. Evet dostlar, J R'mizi kaybediyoruz ama e, bir blue, bir green, bir de black gem'le J R'mizden ayrılıyoruz. Yine yani fena değil. Hiç yoktan üç tane gem aldık. Her gem çeşidinden de almış olduk. Şöyle bankamıza bırakalım. Bir tane de artı yedi bow bastım arkadaşlar. Öyle yakmalık takılsın diye, dursun diye. Şimdilik ben görevlere devam edeceğim. Bu chat görevini bitirene kadar devam edeceğim abi. Şimdi görüşmek üzere arkadaşlar. Dostlar az önce Comata ile bir e, B D V'ye girdim. B D V'yi de kaybettim maalesef ama bir K N P oldu. Comata ile da bir tane N P kıralım. Belki şansımız varsa bu sefer Lesi Comata alacak inşallah. Hadi ya, hadi ver ya. Şu Lesi verse var ya arkadaşlar, o kadar çok öne atacak ki çarı yani. Çok fazla öne atacak. Ver oğlum. Yine pot. Yine pot. Yine pot. Yapacak bir şey yok. Devam arkadaşlar. Evet dostlar, şöyle göstereyim. Bu chat görevinin sonuna doğru yaklaştım. Sadece Krovaz şu an açık değil. Krovaz açık olduğu zaman Krovaz'a gidip şu N P C'ye tıklayıp Şunu alacağım arkadaşlar. Ve bundan sonra bu chat görevini de bitireceğim. yüzde seksen bir oldu karakterimiz. Bildiğiniz gibi başka da görev kalmadı karakterde. Bir premiumlu verilen görevler var. Onun haricinde bir nokta yedi milyon X P var. Ee, seks, yani Rebirth basmamıza daha. O yüzden arkadaşlar bundan sonrasını elle kasacağız artık. Bütün görevleri karakterimize bitirmiş olduk böylece. Şimdi ben bir pazar kuracağım arkadaşlar. Geçeceğim. Uygundan kuracağım açıkçası. İtemlerin satılmasını istiyorum. Yani e, çünkü satılmazsa bize artık sıkıntı verecek itemler. Yani bugün bayağı da pot parası harcadım açıkçası. O yüzden seri gidecek şekilde e, pazarımı kurmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi ben şöyle bir piyasa araştırması yapayım. Ondan sonra pazarı kurarken görüşürüz. Dostlar şöyle göstereyim. Şıpşak bir pazar. Yani hani yeter ki bu itemler satılsın sadece. Tek isteğim o. Öyle çok fazla abartılı hiçbir item abartılı fiyatta değil. Hatta şunu da iki yüz elli K düşürelim. üç iki yüz elli yapalım. Direkt satılsın arkadaşlar. Seriden yani şu itemlerin satılmasına gerçekten ihtiyacım var. Kuralım bakalım pazarımızı. Neler olacak? Haydi bakalım. Dostlarım tekrardan birlikteyiz. Şöyle göstereyim. Pazarı bir yenilemiştim. Ee, bayağı bir itemimiz satıldı. Green gemimiz, e, Ibex potlarımız, işte yeşil kutumuz, e, Light Elemental Stone, D C flashlar, şunlar bunlar derken yine dört M iki yüz K para oldu. Yine elimizde kaldı bu F P'nin demirbaşları. Full plate'ler bu ara satılmıyor. Anlamadım. Bu iki tane F P lanetli gibi yani. Üzerimize yapıştı. Bir türlü satılmıyor arkadaşlar. Neyse, her şeyin, her itemin bir satılacağı zaman vardır. Ben bunların fiyatını bu kadar ucuzlatmayacağım abi. Şimdi B D V saati geldi arkadaşlar. Bir Comata'ya geçeceğim. E, Magem'e. Magem'le bir B D V gireyim. Şöyle bir şu dört M'i de atalım. Hiç yoktan bugünün pot parasını rahat bir şekilde çıkarmış olduk. Hatta üzerine de iki yüz kırk beş tane potum kalmış oldu. Yani görev yaparken yediğim potları bir şekilde e, buradan absorbe etmiş oldum arkadaşlar. Şimdi geçiyorum Comata'ya. Bir B D V girelim. İnşallah güzel bir B D V geçiririz arkadaşlar. Devam. Evet dostlar, B D V'ye girdik. Ee, şöyle gördüğünüz gibi B D V'yi kazandık. Bir tane kırmızı kutumuzu alıyoruz. Hiç yoktan böyle şeyler bize arkadaşlar ufak ufak öne atan şeyler. Önemli bir B D V sonuçta. Yani elli bir milyon paramız var bankada gördüğünüz gibi. Devam. Dostlar bir B D V'yi daha Comata ile birlikte kazanıyoruz. Devam bakalım. Dostlar biraz canım sıkıldı. Para katlamak istedim. Bir tane e, artı üç bunu aldım bir M'den. Artı beş yaptım şimdi. Artı altı olursa duracağım. Bir de e, iki tane de şey alacağım. Abi e, iki tane de V B ekleyeceğim bir M iki yüz elli K'dan. Şöyle bir tane alalım. Bir tane daha çitin ekleyelim ya da bir de yedi yüz elli K'dan çitin ekleyelim. Şöyle alalım arkadaşlar. on tane kağıdımızı alalım. Şöyle seriden artı üç yapalım çitinimizi. Çitinler bu arada bunlar artı altı olursa duracağım arkadaşlar. Artı yediye denemeyeceğim. Artı altısını uygun fiyattan satarız. Şimdi Şuradan şu V B'yi artı dört. Çok güzel. Çok güzel. V B'miz artı dört. Şu çitinimizi artı dörde. Çok güzel. Çok güzel artı dört. Önden çitini gönderelim abi. Artı beş misin? Hayır. Yandı. Sıkıntı yok. yedi yüz elli K aldık zaten. Şuradan bir artı beşe V B'mizi V B'mizi yollayalım. Geçti sanırım. Muhtemelen geçti. Çok güzel. Şimdi abi önden çitini gönderelim. Önden çitini gönderelim. Yanma bitti. Geçtik. Çok güzel. Çitinimiz artı altı. Çok güzel. Çitinimiz artı altı. Şu V B'mizi de artı altı olarak alırsak ki aldık. Çok güzel. Çok güzel. Yeterli arkadaşlar, bu kadar. Bize upgrade'imiz bu kadar yani. <laughs> Daha da fazlasına gerek yok. Şimdi bunları pazara koyalım. Tabii ki bu oyunda önemli olan şey pazarı dolaşmak ve pazarı analiz etmek de önemli. Ya bayağı bir pazar dolaştım arkadaşlar. Şöyle şurada arkadaşımız gördüğünüz gibi bu Mage Nilenleri beş yüz K'ya koymuş. Bunları çekelim. Bir M'den tanesinin satışı var. yüzde yüz karlı bir şekilde satabiliriz. Bunları da envanterimize ekleyelim. Pazar envanterimize devam. Dostlar şöyle gördüğünüz gibi full plate'lerimiz, e, bow'umuz satıldı. Üzerimizde altı M bir para oldu. Güzel bir para açıkçası. Bu arada buradan Z X L kardeşime de selam gönderiyorum. Kendisi gerçekten emekçi bir kardeşimiz. O da F F iş, P, full plate işi yapıyor benim gibi. Allah betini bereketini arttırsın diyelim. Arkadaşlar şimdi şöyle koyacağım itemlerimi. Daha sonra satacağım. Şu talyeyi koyacağım şöyle. Birazcık görev falan yapalım. Takılalım. elli bir M geri paramız oldu gördüğünüz gibi. Devam. Dostlar karar verdim. Ben bu çitinle V B'yi duramadım. Basacağım. Aslında durmamız lazımdı. Ama duramadım. Bir tane de artı bir V B ekliyorum. Bunu seri seri artı altıya atacağım. Yandıkları zaman da normal basacağım. Yani yapmamamız gereken şeylere kalkıştık yine. Hadi hayırlısı. Yani böyle şeyler yapılmaması lazım. Artı üç. Şöyle bir tane daha S C alalım. Yani böyle yapmamak lazım dostlar ama ya hissettim gibi yani. Hissettiğiniz zaman da basacaksınız. Hani iyi bir paraya da ulaştık açıkçası. Güzel, artı dört. Bu da artı altı olursa duracağım bu arada. Ya bu da artı altı olursa duracağım. Yaktık. Yaktık. Yaktık abi, dur. Çek bir tane. Önden çitini göndereceğim dostlar. Önden çitini göster göndereceğim. Bir free evi atalım. Şuraları kapatalım.
Atıyorum. Yok dur. Dur dur ya, hissedelim dur. Hissedelim. Şu çitin yediği görüyorsun değil mi? Şu çitin yediği görüyorsun. Gel kardeş. İşte bu. İşte bu. İşte böyle geleceksin. Kardeşine böyle geleceksin. Çok güzel. Şimdi dostlar ben bu ee, şuradan çok pahalı satıyorlar yakmaları, yakmalıkları da. Dur bir tane daha V B alacağım bunun şerefine. Bunun şerefine bir tane daha V B alacağım. E şu an şurada dursak bu arada çok güzel kar ettik ya. Bu on M, bu dört M desen. Dostlar duralım ya. Nerede duracağımızı bilelim. Bastık itemimizi tertemiz. Artı yedi çitin botumuzu bastık. Ya da durmayalım ya. Ya da durmayalım. Ya da durmayalım. Şöyle yapacağım abi. Dur fabrikler dursun. İki tane kırmızı kutu var ya. İki kırmızı kutuyu kıracağım. İçinden çıkanla birlikte basacağım. Daha güzel olur. Daha güzel olur. Güzel oldu bu. Zaten şu an çıkardık. İkisini satsak bir tane bu çıkıyordu. Çıkardık yani. Şuradan ilk kırmızı kutumuz Tomahawk ne ya? Onu basamayız. Glaive. Tomahawk Glaive. Yani çok basılacak itemler değil arkadaşlar. Neyse. Ee, Tomahawk'ı basmayız. Tomahawk'ı satalım. Tomahawk'ı ver abi. Tomahawk'ı ver. Bu seriyi de yavaştan burada artık sonlandıracağım dostlar. üç tane alalım. Şuradan bir artı üçleyelim Glaive'imizi de. Glaive'i de satarız arkadaşlar. dört beş M'e satarız yani. Glaive artı dört. Şöyle Glaive'imiz artı beş. Şuradan da bir Glaive'imizin artı altı olması lazım. Ben yine de bir bir M daha çekeyim S C parası. Bu arada artı beş F P de satıyor arkadaş. Artı beş oldu Glaive'imiz. Dim direkt hatta bir tane daha V B alalım ya. Şöyle iki M çekelim. Bir V B daha çekelim. Böyle çok anlık kararlar verebiliyorum ya. Çok anlık. Bu arada Sanchez kardeşime de buradan selam yolluyorum. Şansın döndü kanka yazdı hemen. Buradan bir yüze bir tane daha çekelim. Dostlar ayaklık biliyorsunuz ki kombin setin bir parçası. O da kombin setin parçası olduğu için oldukça fazla değerli. Şöyle artı üç. Şöyle üst üste vuracağım. Artı dört. Şöyle vuracağım. Artı dört. Dur. Bir dur şöyle anvil bir soğusun. Artı beş. Çok güzel. Çok güzel abi. Çok güzel. Şöyle bir tane daha al. Şöyle bir tane daha al. Vur abi. Çok güzel ya. Vallahi basmaya gerek kalmadı. Yani iki tane de V B artı altı yaptık. Çok güzel kar ettik ya şu an. Müthiş oldu arkadaşlar yani. V B'leri vurmaya gerek yok. Şöyle Glaive'i vuralım abi artı altıya.
Geldi o da. Şimdi bir Glaive yedimiz var mı? Bir Glaive yedimiz var mı? Bir Glaive yedimiz var mı ya? Ver kardeş. Of diyorum sana ya. Of diyorum sana ya. Ya sen mükemmelsin ya. Vallahi bir Glaive yedi, bir çitin, iki tane de V B arkadaşlar. Daha da ben upgrade'den çıkarım. Yeterli arkadaşlar. Nerede durmamız gerektiğini bilmemiz lazım. Çok güzel oldu. Duay artı altı V B'miz de şekil. Bunlar da yediye basalım mı? Yani şöyle bakayım bir. Ne atsak geçiyor ya bu arada. Harbi ne atsak geçiyor yani. Arkadaşlar artı altısının artı yedisinin buyu dokuz M. En kötü dört buçuk M'den satılır bunlar ya. dört sekiz yüzden satıyor arkadaşlar. dört buçuk dört buçuk desek dokuz M. Ee, ayaklık çitin ne kadar tam bilmiyorum. Glaive ne kadar onu da tam bilmiyorum. Ama dostlar yani güzel bir kar ettik. Güzel bir upgrade yaptık esasında. Artı yedi çitin altı M de hani bu ayaklık olduğu için en az on M'dir arkadaşlar. Evet, göğüslükle ayaklık oldukça değerli parçalar. Ayaklık artı altıyı bile dört nokta dört M'e satıyor arkadaş gördüğünüz gibi. Ayaklık Warrior bile o fiyat yani. Hani oldukça pahalı arkadaşlar. on M'den koyarız biz ayaklık çitini. Şu V B'leri de denesek mi ya? Ya dursak mı denesek mi bilemedim. Onun yerine şöyle yapacağım. Şöyle yapacağım abi. Ya şimdi de beni ya böyle anlatsam geçiyor. Bir şey yakmam lazım arkadaşlar. Şunları koyalım bankamıza. Şunlar çok güzel oldu. Şöyle koy abi şunları. Şöyle bir, iki, üç, dört. iki M daha çekelim arkadaşlar. Bir ve iki tane daha yok, bir tane daha V B çekelim. Bir V B daha çekelim. Onu yürütelim. Artı altı olursa esaslı olur. Güzel olur. Neredeydi satan arkadaş? Buradaydı. bir M yüz K ver kardeş. Şöyle alalım arkadaşlar üç tane. Bu yanarsa da artık keyif upgrade arkadaşlar. Artı iki. Şöyle artı üç. Şöyle artı dört. Çok güzel. Lan vallahi ne yap ne bassak geçiyor ya. Aha perform bitti. Perform bitti. Relok arkadaşlar. Relok. Relok. Relok'umuzu attık. Bu arada kaç A P bu? altmış yedi A P. üç M dört yüz elli K. Dostlar bir iki M daha alacağım. İyice abartacağım artık işi. Yani geçiyor bu. Bu sürekli geçiyor. Şurada bir arkadaş vardı. Gariban şuraya pazar kurmuş. Neredesin dostum? bir yüz elliye V P satıyor. Ver dostum bir yüz elliye. Bir tane artı dördümüz var. Buradan gideriz var ya. Bu arada Shadow Critical kardeşime teşekkür ederim. Dostum selam olsun buradan. Şimdi üç tane daha alalım abi. üç tane daha alalım. V B'mizi artı iki artı üç. Abi bak. Önden artı dörde gönderiyorum seni. Tamam mı? Çok güzelsin. Çok güzelsin. Artı dört ikisi de beyler. Ve bu <laughs> S C'leri de böyle anlık anlık almam da çok garip değil mi? Evet. İlki artı beş. Çok güzel. Sen artı beşsin. Bir tane daha ver abi. Bak, bir tane basacağız, bir tane alacağız. Bir tane basacağız, bir tane alacağız. Ver bakalım. Ver bakalım kanka. Ver. Ver, yüzümüzü güldür bugün Ermin. Ne diyorsun? Dur. Shadow Critic'a bakalım. Teşekkür ederim. Yeterlidir kanka. Yeter bu kadar arkadaşlar. Çok da fazla da abartmamak lazım. Çok güzel, ikisi de artı beş oldu be. Bunların ikisi de artı altı olursa beyler köşeyi dönüyoruz var ya. Hadi inşallah. Hadi. Hadi. Hadi gel. Gel babanın kemiği ilki artı altı. Çok güzel. Gel kanka, gel sen de gel üstüne. O yandı olsun. Olsun abi olsun. İki tane de bir tane artı altı da çok iyi. Ya beyler bu sporu yapıyoruz ya. Gerçekten yapıyoruz ama bu kadar yeter. Niye? Bunun sonu artık evi arabaya yakmaya kadar gider arkadaşlar. Böyle upgrade yaptığınız zaman upgrade yaptığınız zaman abi nerede durmanız gerektiğini bileceksiniz. Gerçekten güzel upgrade yaptık. Yani üç tane V B artı altı. Şura on üç M etse abi en kötü. E, şu da dört M etse on dokuz M. E, bu da on M etse yirmi dokuz M. Yani daha da bu upgrade'den şey olmaz. Hani bir şey olmaz. Şunlar falan da var. Ivır zıvır var bankada. Bunları satarız artık. Bugünlük bu kadar yeter dostlar. E, bu seride burada artık bu bölüm burada bitsin. Diğer bölümde görüşmek üzere diyelim arkadaşlar. İnşallah diğer bölüme premium basma gibi bir planım var ama bu dışarıdaki işlerim de hala sürüyor arkadaşlar. O yüzden oyuna çok fazla vakit ayıramıyorum. Umarım buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Daha fazla uzatmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.